Efendim selamünaleyküm. Orucunuz, ibadetiniz, Ramazan-ı Şerif ayında yaptığınız dua, her türlü münacatlar Rabbim inşallah kabule karin eylesin. Bugün dersimiz iman. İman üzerinde biraz duralım çünkü Risale-i Nur bir iman inkılabı yapmıştır. İmanla ilgili çok söz söylemiştir. Çok deliller, ispatlar ortaya koymuştur. Bir miktarını inşallah şu baldan bir miktar tadalım bugün inşallah. yirmi üçüncü söz birinci nokta. yirmi üçüncü sözde Üstad, Üstad Hazretleri şu ayetlerle başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad halaknal insane fi ahseni takvim. Sümme radetnahu esfele safilin. İllellezine amenu ve amilus salihat. Biz insanı en güzel bir biçimde yarattık. Sonra da onu en aşağı seviyeye indirdik. Ancak iman eden ve güzel işler yapanlar bunların dışında, bunlar müstesna. Saygıdeğer izleyiciler, Rabbim Allah Celle Celaluhu insanı en güzel biçimde yarattığını ifade ediyor. Sonra da onu en aşağı seviyeye indirdik buyuruyor. En aşağı seviye dünya küresi, dünya küresi olabilir. En aşağı seviye insanların uğraştığı nefislerle, şeytanla baş başa kalmış olması da kastedilebilir. Çünkü nefisle uğraşan insan gerçekten aşağılara düşmekten kendisini kurtarmak için uğraşıyor. Yoksa aşağılardadır insan. Nefis ve şeytan el ele verip insanı en aşağını, aşağıya doğru, aşağının aşağısına çekmeye gayret ediyorlar. İnsana büyük bir gayret düşüyor. Bu aşağılardan kurtulacak, kendisini kurtaracak ve yükseklere çıkabilecek. Alay illiğine çıkabilecek e, inşallah hedeflere doğru, planlara doğru insanın yürümesi gerekiyor. Peki insan, iman nedir? İnsan nuru iman ile alay illiğine çıkar. En yüksek mertebe, en yüksek neresiyse oraya iman nuruyla çıkar insan. Başka bir merdiven, başka bir basamak, başka bir yol oraya karşı yok. Oraya karşı çıkar insan, en yüksek mertebeye iman nuruyla çıkar. En yüksek mertebe neresi? Nedir o, o mertebe? Onu bilemiyoruz. En yüksek mertebe kişiye göre en yüksek neresiyse orası diyelim. Allah katında yükselebileceği kadar insan imanla yükselir. Başka türlü in, insanın Allah katında yükselme şansı yok. İmanı varsa, ihlası varsa Allah katında yükselebileceği kadar yükselir. Arş-ı âlaya kadar gider. Allah'ın katında yükselir insan iman nuruyla. Cennete layık bir kıymet alır. Yüksele yüksele cennete liyakat kesbeder, cennete layık bir hale gelir. Ve zulmet-i küfür ile imanın tam zıttında ne var? İmanın karşısında ne var? Küfür zulmeti var, küfür karanlığı var. Zulme, zulmet-i küfür dehşetli bir kelime. İnsan bu küfür zulmetine düştüğü zaman o insanı oradan kurtarmak için gerçekten çok büyük gayret sarf etmek gerekir.
Zulmet-i küfürle, küfür karanlığıyla insan esfel-i safiliğine düşer. En aşağı mertebeye küfür karanlığıyla düşer. Dehşetli bir nokta bu. En aşağı mertebe. Neresi en aşağı? Esfel-i safiliğin aşağıların da aşağısı. Düşebileceği kadar aşağısı. Oraya insan küfür karanlığıyla düşer. En yüksek mertebeye iman nuruyla yükselir. En yüksek, en aşağı dereceye de küfür karanlığıyla insan düşer. Cehenneme ehil olacak bir vaziyete girer. Cehenneme ehil olacak. Yani cehennem, ancak cehennem paklar onu. Cehennem kurtarır onu. Cehenneme, cehennemde kalabilecek. Orası ancak amelin karşılığı olan bir yer. Orası, o vaziyete insan girer. Çünkü iman, neden bu böyle? Neden imanla insan yükseliyor? Neden küfürle insan aşağılara kadar iniyor? İmanda ne var insanı uçuruyor? Küfürde ne var insanı aşağılara kadar çekiyor? Çünkü iman insanı Sani Zülcelal'e nispet ediyor. Başka nedeni yok. Başka nedeni yok. Çünkü iman insanı yaratıcısına, kardeşim kim yarattı seni? Etini, budunu, kafanı, gözünü, elini, ayağını, ruhunu, malını, mülkünü veren kim? Yaratan kim? Sana bu, bu, bu mülkü, bu bedeni, bu güzellikleri veren kim? İşte o Allah Celle Celaluhu. Öyleyse iman insanı Allah'a nispet ediyor. Yaratan Allah, sen de gönlünde Allah'a iman ediyorsun. Bundan daha doğal bir şey olabilir mi? Daha fıtri bir şey olabilir mi? Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Allah yaratmışsa Allah'a iman etmek gerekir. Bitti. Nokta. Orada nokta. Çünkü iman insanı Sani Zülcelal'ine, yani celal sahibi Sani'ine, yaratıcısına, Halik'ine nispet ediyor. Allah'a bağlıyor. İman bir intisaptır. İman bir bağdır. Bir halattır. Seni Allah'a bağlayan bir bağdır o. Öyleyse insan iman ile insanda tezahür eden sanat, sanat-ı ilahiye ve nukuş-ı esma-i Rabbaniye itibariyle bir kıymet alır. İnsan nasıl kıymet alır? Üstad Hazretleri imandan sonra insanın nasıl kıymet alabileceğini öyle harika ifadelerle anlatmış ki, çünkü iman ile insan sende ilahi sanatlar tezahür ediyor. Sende ilahi sanatlar var. Ortaya çıkmış. Gün gibi ortada. İlk bakışta görülebilen ilahi sanatlar var. İşte gözler, işte kulaklar, bunların işitmesi, bunların bağlı bulunduğu sistemler, vertigosu vesaire. Bunların beyne iletilen, beyne ilettiği efendim kılcal damarlar, hatlar, halatlar, e, o, o hızlı sensörler, gözün sensörleri, kulağın, burnun, bütün bu beden e, harikulade bir sanat eseridir. Kim bu sanatın sahibi? Bu sanat Allah'ın sanatıdır. Bütün insanlar bu sanat içerisinde adeta boğulmuşlar diyelim. Sanat içerisinde yoğrulmuşlar. Bütün insanlar sanatla iç içe yaşıyorlar. Bir sanat harikasıdır her insan. Her insan, her hayvan, her canlı, her ağaç, her bitki, her şey, her şey, her şey bir sanat harikasıdır.
Havadan suya, güneşten toprağa, taşa kadar her şey sanat harikasıdır. İnsan bu sanat harikasını görüyor, imanla görüyor. İman olmadığı zaman sıradan bir şey gibi bir şey görüyor. Taş, taş deyip geçiyor, toprak deyip geçiyor, ağaç deyip geçiyor, hayvan deyip geçiyor, ben deyip, beden deyip, kafa göz deyip geçiyor insan. İman olmadığında. Ama iman olduğu zaman insan bunların sanatçısı kim, sanatkarı kim, kim yapmış, kim bu kadar güzel harika ortaya koymuş diye insan bunları iman ile anlıyor. Allah'ın sanat eseri olarak yarattığını anlıyor. Bir de Nukuş-ı Esma-i Rabbaniye. İnsanın üzerindeki her şey Allah'ın isimlerinin nakışları, nakışları. Parmağını nakış nakış işlemiş. Fark ediyor muyuz? Bu boğumlar, bu güzellikler. Ya burada nakışlar var. İnce ince nakışlar var. Bilim ile bunları bir okuyun. Tıpla bir okuyun. İnsan anatomisiyle bir okuyun. Fizikle, kimya ile insanın bedenini, insanın yaşadığı ortamları bir okuyun. E, secdeden başınızı kaldırmazsınız. Öyledir. İnsan öyledir. Bunların her birisi birer Allah'ın esmasının, isimlerinin nakışlarıdır. Nakış nakış bunları Cenab-ı Allah işlemiş. Hani bir anne, annemiz eline alır tığlarını, nakış nakış ne işler? Kazağını işler, efendim e, güzel bezler işler, güzel form, formüller ortaya koyar, güzel şekiller işler. İş, el işi diyorlar buna. O kadar güzel nakışlarla işliyor ki bunlar bir elden çıktığını düşünmezsiniz. Sanki böyle bir e, kalıptan çıkmış gibi harika sanat eserleri işliyorlar. Şimdi annemizin hakkı hukuku yok mu? O kadar eliyle tek tek işlemiş bunları. Elbette teşekkür ederim. Allah senden razı olsun demek gerekiyor. Çünkü orada bir işçilik var, bir emek var, bir gayret var, bir çalışma var. Şimdi Allah'ın isim isim isimleriyle nakış nakış işlediği bir bedenden bahsediyoruz. Senin bedenin, benim bedenim, onun bedeni, insanların bedeni, hayvanların bedeni, kedilerin, köpeklerin, kuşların, böceklerin, karıncaların, ağaçların, köklerin, dalların, yaprakların, çiçeklerin saymakla bitiremeyiz. Aklımız, hafızalarımız almıyor. Allah bunca işleri, bunca muhteşem nakışları, dünyayı, güneşi, ışığı, ayı, geceyi, gündüzü nasıl nakış nakış işlemiş de önümüze koymuş. Ve habire nakış nakış işliyor, önümüze koyuyor. Bunu görmek gerekiyor. Bunu imanla insan görüyor. İman ederse, bütün bunların sahibi sensin Allah'ım derse, bütün bunları olduğu gibi Allah'a verirse bu nakışları insan görebiliyor. Allah'a vermediği zaman göremiyor insan. Tesadüfen şeyler, adi şeyler, sıradan şeyler, bir taş, bir el, bir ayak, bir göz, bir güneş, bir dünya, bir deniz, hepsi sıradan şeyler haline geliyor. Ve insan sahibini, Halikini, yaratıcısını göremiyor. Göremeyince insan inkar, inkara kadar da gidiyor. Küfür oradan fırsat bulup da insana geliyor. Dehşetli bir küfür halidir bu. Dolayısıyla insan imanla Kendi üzerindeki Allah'ın nakış nakış işlediği isimleri okuyor ve e, isimleri okuyor ve Allah'ın sanat eseri olduğunun farkına varıyor. İmanla farkına varıyor. Küfürle neyin farkına varıyor insan? Küfür o nispeti kat eder. O nispeti koparıp atar. Bizim Allah'la olan aramızda bir bağ var. O bağı küfür, inkar, şirk koparıp atar. Allah yok sanki, ben kendim varım. Böyle diyor insan. Küfürle bunu söylemek istiyor. İnkarla bunu söylemek istiyor. Allah yoksa sen nasıl varsın hey? Be hey insan, be hey sersem. Ben kendim için diyorum. Allah yoksa nasıl varsın? Nasıl olabilirsin? Hiçbir tane bir zerreciğinle ilgili senin bir hakkın, bir katkın, bir dahlin var mı? Hayır. Allah yoksa sen, sen, sen zaten yoksun. Dolayısıyla küfürle o bağ kopar. O bağ koptuğu zaman insan sanat Rabbani gizlenir. İnsan üzerindeki ince ince sanatlar, nakışlar gizlenir. Kıymeti dahi yalnız madde itibariyle olur. Madde itibariyle elin kıymeti, yani o sanat gizlendiği zaman elin bir sanat değeri var. Tuttuğunu tutuyor. Boğumları var. Efendim e, kemikler o kadar güzel dizilmiş ki, o kadar güzel, güzel kemikler e, boğumlarla efendim e, güzel şekilde dizilmiş, tutabileceği kadar elin içi ayası, elin üstü, elin içinin dakika giden bütün damarlar insanın ulaşıyor. Dolayısıyla harikulade bir el, bir ayak, bir göz, bir kulak öyle dizilmiş ki insan bu dizgileri, bu sanat eserlerini, çünkü kop, bağ, bağı kopmuş, Allah ile bağı kopunca insan bunları tesadüfe veriyor. E doğdum böyle oldu diyor. Bilemiyor çünkü arkadaki perdeyi göremiyor. Perde kapalı. Dolayısıyla Allah'ın sanatları gizleniyor. Kıymeti yalnızca e, madde itibariyle oluyor. Elimin kıymeti işte elim kadar, tuttuğu şeyler kadar, yaptığı iş kadar. Gözümün kıymeti yaptığı iş kadar, görme alanı kadar. Kulağımın kıymeti işittiği şeyler kadar. E, dilimin kıymeti konuşması kadar, yuttuğu şeyler, tadını aldığı şeyler kadar. Yani bizim bedenimizdeki bu şeylerin kıymeti yaptığı iş kadar oluyor. Yaptığı şey kadar, bulunduğu e, cüssesi kadar, cirmi kadar bir kıymeti var. Çünkü onu da görüyor, onu, onu görüyor insan, onu inkar edemiyor. Çünkü sonuçta bunlar bir kıymet ifade ediyor. Elin, ayağın, gözün, kulağın, başın, mülkün, bunların bir değeri var. Maddi değeri var. Bunlar bir iş yapıyor. İnsana göre, Allah ile bağını koparan insana göre bunların kıymeti var ama yaptığı iş kadar kıymeti var. Başka türlü kıymeti yok. Bir doktor, bir doktora sorsanız karaciğerin kıymeti nedir? Bir dahiliyeciye sorsanız, münkir bir dahiliyeci olsun, inkarcı olsun Allah muhafaza.
Karaciğer işte orada konmuş. Bir de bilim okuduğu için, işin ilmini bildiği için bilimsel olarak birçok şey anlatırsa karaciğerin oraya nasıl konduğu, neler, nelere işle, yaptığı işlemleri falan anlatır. Güzel. Hepsi güzel ama oraya kim koydu? Nasıl kondu? Hangi ilimle o oraya kondu? Akciğer, mide, böbrek nasıl yerli yerine yerleştirildi? Bunların e, olağanüstü harika bir şekilde yaptığı işler neler? Binden fazla işleri var. Her birisinin görevleri var. Bunları bir e, inkarcı doktora sorsanız e, rastgele sanki oraya konmuş gibi anlatır. Sanki kendisi koymuş gibi anlatır. Oysa inançlı bir doktora sorsanız olağanüstü bunlardaki olağanüstü harikaları, sanatları, değerleri, kıymeti anlatır. Harikulade onlar oraya konmuştur. Değerli bir şekilde konmuştur. Allah'ın sanat eseridir bunlar diye anlatır. Anlatmak da bitiremez çünkü insan bedeni güzeldir. Hayat güzeldir, tabiat güzeldir. Ağaçlar, ağaçlar, kuşlar güzeldir. Her şey güzeldir. Yaratıcı güzeldir çünkü Allah güzeldir. İnsanı bu güzel yaratmıştır. Dolayısıyla insan insan kıymeti yüksektir. Sadece yaptığı iş, cüssesi, bedeni, cirmi kadar değil insanın kıymeti. Sanat-ı Rabbani itibariyle, Nukuş-ı Esma-i Rabbani itibariyle, Allah'ın sanat nakışları itibariyle insan kıymetlidir. Çünkü insan tabi iman ederse kıymetli hale geliyor. Madde ise hem faniye, hem zaile, hem muvakkat bir hayat hayvani olduğundan. Şimdi maddede üç önemli özellik var. Eğer biz maddeyi Allah'a bağlamayacaksak, Allah yaratmadı, kendiliğinden oldu diyeceksek Allah muhafaza, o zaman bu madde fanidir. Bu madde zaildir, yok olucudur, gidicidir, kaybolucudur ve muvakkattır bu madde. Muvakkat bir hayvani hayat için vardır. Bir hayvani hayat sana sağlık getiriyor, hayat sağlıyor. Ama faniye doğru giden, zail olmaya doğru giden, yok olmaya doğru giden bir muvakkat varlık içerisindedir. Kıymeti hiç hükmündedir. Hiçbir kıymeti yoktur. İman olmadığında şu maddenin, şu bedenin, kafanın, gözün, elin, ayağın, dünyanın, ateşin, güneşin, toprağın, taşın hiçbir kıymeti yoktur. İman olduğu zaman her şey altından çok daha kıymetlidir. Elmastan daha kıymetli olur. İman olmadığı zaman hiçbir şeyin kıymeti olmuyor. Efendim dersimize devam edelim. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.